Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin başkanım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Geçin.
Allah'a hamdolsun 2019 yılında seçim sonuçları neticelendikten sonra Haliliye Belediyesi olarak ilk 2019 yılında yaz ayında ilk asfaltımız burası oldu. İlk asfalt burayı yaptık. Onu bir kere bilmenizi isterim. Ama köyümüzdür. Sürekli büyüyor, sürekli gelişiyor, sürekli ihtiyaçlar hasıl oluyor. Biz yine buradayız. Hiç elimizi ayağımızı çekmedik. Stabilize ekibim şu an burada. Mevcut olan bu sel felaketinden, selden dolayı etkilenen, mağdur olan kardeşlerimizin çamurla ilgili olan mücadelelerini, selle ilgili olan mücadelelerinde yine ekip arkadaşlarım burada şu an sahada çalışmalarla ilgili yanınızda olacaklar. Bölge olarak biz sizlerden razıyız. Haliliye Belediyesi olarak genel manada baktığımız zaman sadece sözde değil, ne diyorduk? Kırsal ve merkez ayrımı olmaksızın diyorduk. Yaklaşık 50'ye yakın bölgede köyümüzün içini bir devrim yaparaktan asfalt ettik. Yaklaşık 20'ye yakın köyümüzü parke çalışması yaptık. Yaklaşık 50'nin üzerinde köyümüzde de yine stabilize çalışmasını tamamladık. Şu an halen daha da stabilize devam ediyor. Ve yine ne mutluluktur ki şu anda Haliliye Belediyesi'nin kendi mülk araçlarıyla, yani sizin araçlarınızla, devletin araçlarıyla birlikte, kendi mıcır şantiyemizle birlikte şu an kendi kendine yetebilen, üretebilen bir belediye olduk. Ve yine bölgede uygun olan noktalarda bölge ortalamaları olarak, köy ortalamaları olarak oralarda da halı saha faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İnşallah Haliliye olarak şimdiye kadar 5 yıllık süreçte hızlı adımlarla yolumuza devam ediyorduk. 31 Mart sonrası da koşar adımlarla birlikte merkez ve kırsal ayrımı gözetmeksizin refah seviyenizi yükseltmek adına elimizden gelecek olan her türlü gayreti, başta gücümüzü aldığımız Cenab-ı Hak, sonra Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan, sonra da Milletin Partisi, Hizmetin Partisi, AK Parti'de sizlerle beraber bir olduğumuz sürece bizi bu koşmaktan, bu hizmetten kimse alıkoyamaz. Biz hazırız ve kararlıyız diyorum. Siz de hazır mısınız? Hazırız. Allah sizlerden razı olsun.
Sayın Başkanımız, Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat mahallemizi ziyaretinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızın Uzunköy Mahallesi'ne gerçekten dünden bugüne büyük hizmetleri olmuştur. İnşallah bu önümüzdeki seçimlerde zaferle çıkacağını ve Uzunköy mahallemize Hizmetlerinin devamını getireceğine bir güven tazeleyerek daha güçlü bir şekilde kaldığı yerden devam etmesini temenni ediyoruz. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Uzunköy Mahalle Muhtarı olarak ve mahalle halkı adına da Sayın Başkanımızın bu seçimde onu destekleyeceğimizi bir daha tekrarlıyorum.
Selam söyle.
Sayın Başkanım, Hacı İsmail size iletmiş olduğu kanalizasyon konusu bütün köyümüzün isteğidir.